Merhaba arkadaşlar, TRGaminGTR 06 kanalından ben Berke. 1.6 1.61 geldi biliyor herkesin bildiği gibi. Ben de onu sizlere tanıtacağım. 2-3 gün oldu biliyorum ama yine de tanıtayım dedim. Yaratıcı yapalım. Dünyanın ismi Minecraft bir tanıtım. Tamamdır. Yaratalım dünyamızı. Evet. Şimdi ilk olarak bloklardan başlayalım. Bloklara clay biliyorsunuz. Clay'ler. Onlara renkler geldi. Yani renkli clay'ler oldu. Boyayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Böyle boyayabiliyorsunuz bunları. İşte daha bir sürü rengi var. Ondan sonra kömür blok geldi. Block of coal dediğimiz. Yani kömür blok yani. Böyle bir şey işte 9 tane kömür dizerseniz elde edebilirsiniz. Sonra biliyorsunuz atlar geldi. En önemli. Atlar da bunları koyduğumuzda beslenebiliyorlar ama daha beslenme özelliği çıkmadı. Ama bunlarla beslenecekleri kesin. Bir de atları tanıtayım sizlere. Başka yenilik atlar var işte. Atları tanıtayım. Atı bulabilir. Heh. Mesela çağır at diyor. Tamam, eşek geldi, at geldi. Bu eşek mesela. Bu da bir at. İşte böyle atlar, değişik atlar çıkıyor. Seslerini duyuyorsunuz. Şu at güzelmiş. İşte atlar geldi. Bir dakika, ben hemen oyunu İngilizceye alayım. Ben onu İngilizceye alayım. Şimdi bu atlara nasıl binebildiğinizi göstereceğim. Şimdi saddle alacağız. Eğer isterseniz bunları da göstereceğim. Bir dakika. Ondan sonra bir de şu şeyin adı neydi? Heh. Tamam. Bir de name tag alalım. Bir de ip alalım.
Evet, şimdi mesela bir tane at gördüğünüz gibi. Bir dakika. Buna biniyorsunuz. Sağ tık yaparak biniyorsunuz. Kendi yürüyor. Üzerinden size atıyor. Bir daha biniyorsunuz. Yani daha doğrusu at, siz bineceksiniz atacak, bineceksiniz atacak. Bineceksiniz, kalp çıkınca o at sizin kontrolünüzde olacak demektir. Yani bineceksiniz, kalp çıkınca o sizin olacak demektir. Evet, ben kalp çıkmasını bekliyorum. Bir türlü çıkmadı. Ha, çıktı. Gördüğünüz gibi kalp çıktı. Şimdi shift'e basarak inebiliyorsunuz. Şimdi bu at kalp çıktı ya bizim kontrolümüzde. Bu ata geliyoruz, sağ tık yapıyoruz. Saddle'ı buraya koyuyoruz. Eğer isterseniz da armor koyuyorsunuz. Bunların daha nasıl yapıldığı bir hakkında bilgi gelmedi ama saddle yapılamıyor. Yine dungeonlarda falan bulunuyor. Sonra armor koymak isterseniz koyuyorsunuz. Ondan sonra isim vermek için şunu buraya götürüyorsunuz. Atıyorum bu ata isim vereceksiniz. Ben Düldül diyeyim. Böyle yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Bakın düldül oldu. Düldül. Gördüğünüz gibi. Üstüne gelince ismi geliyor. Ondan sonra işte biniyorsunuz. Hatta 2,5 blok derinin yüksekliğine zıplayabiliyor. Yani bayağı iyi bir özellik. Mesela şurada 2 blok var. Böyle zıplayabiliyor bayağı hızlıca. Altta zıplama şeyi var işte. Böyle of bayağı hızlı zıplıyor. Ondan sonra bir de ip var. Mesela atınızı kaybetmemek için ipi böyle sağ tıkla takıyorsunuz. Dilediğiniz yere götürebilirsiniz. Gelir o. İşte koymak için çiftlik falan yaparsınız. Daha bunların nasıl yapılacağı hakkında bir bilgi gelmedi. İşte yaparsınız. Yani gelince böyle işte Creative'de uçurabiliyorsunuz. Ha, bir de şey geldi. Onu unutmuşum, pardon. Atlar bu kadar yani. Ondan sonra şey geldi. Nerede onlar? Nerede ya? Heh, burada. Bunlar wool'lardan halı yapabiliyorsunuz. Böyle güzel halılar oluyor. Böyle güzel halılar oluyor. Böyle üst üste koyduğunuzda yani güzel bir görüntü oluşuyor. Güzel bir görüntü oluşuyor işte böyle. Her türlü rengi var. Wool'lardan yapabiliyorsunuz.
Bu kadar yani, başka da çok bir şey, yani bu kadar, başka bir şey gelmedi. İşte renkleri var dediğim gibi. Dekorasyon için iyi. Yani TRGaminGTR 06 kanalından herkese bu kadar. 1.6 yenilikleri bunlar. Yakında da gelecek o şeyleri nasıl yapacağımız. Veya dungeonlardan çıkacak bilgiler gelecek. Herkese kolay gelsin. Görüşürüz.